Bir zamanlar Alıssa'da, Köyümüz Alıssa, bir ismi Yenimescit. Alıssa'lıyım, hatırada kaldı Yenimescit. Sen nerelisin diye sorsan köylüme, ne fark eder, ha Alıssa, ha Yenimescit. Körüklüğün önünde otururduk gündüzleri. Orada yapılır köyümün güzel sohbetleri. Ceplerde devramber püfür püfür çitlenir. Gençler bir yerde, yaşlıların ayrıdır yeri. Az da olsa toprağımız bereketlidir bizim. Doyururdu bağlardaki bir salkım üzüm. Doyururdu inan bağlardaki bir salkım üzüm. Havası temiz, insanıyla başkadır orası. Alıssam hasretinle yanıyor özüm. Harmanlara halka halka yığılırdı saplar. Çeker idi düvenleri ya öküzler ya atlar. Devir döndü, çağ atladık biz de köylerde. Şimdilerde biçer döver başakları ayıklar. Köylümün suyunu karşılardı kuyuları. Tatlıdır, hem bitmez, tükenmezdi suları. Akarsuya hasrettik belki bütün köylüm. Çıkarması zevkliydi zemzem gibi suları. Güzel bağlarımız dağ oldu bakımsızlıktan. Dönüp bakamıyoruz şimdi utancımızdan. Öyle özler olduk, mis kokulu üzümlerini, pekmezini yerdik, esirgemezdik dosttan. Çevremizde köyler, Apa, Avşar, Cicek, batıda Çukurkavak, nahiyemizdi Dinek. Rahatsız olmamıştır bizden hiç kimse. Alıssa'lıyız, komşu hakkını biliriz hep. Alıssa'lıyız, komşu hakkını biliriz hep.